Ders çalışmak, başarıya giden yolda en önemli adımlardan biridir. Her ne kadar bazen zorlu ve yorucu görünse de doğru yaklaşım ve motivasyonla ders çalışmak keyifli ve başarılı bir deneyim olabilir. Öncelikle ders çalışmak için kendinize hedefler belirlemelisiniz. Hedefleriniz sizi motive edecek ve ders çalışmaya olan tutkunuzu artıracaktır. Hedeflerinizi gerçekçi, ölçülebilir ve zamana uygun olarak belirleyin. Bir diğer önemli adım ise ders çalışma planı yapmaktır. Planınızda hangi konular üzerinde çalışacağınızı, ne kadar süre çalışacağınızı ve ne zaman mola vereceğinizi belirleyin. Böylece ders çalışma disiplininizi artırabilirsiniz. Ders çalışırken kendinizi motive etmek için yapabileceğiniz birçok şey vardır. Mesela derslerinizi eğlenceli hale getirebilirsiniz. Derslerinizi örnekler, hikayeler ve grafikler kullanarak daha ilgi çekici hale getirebilirsiniz. Ayrıca kendi kendinize soru çözümü yaparak veya dersi bir arkadaşınıza anlatarak konuları daha iyi anlayabilirsiniz. Başka bir motivasyon kaynağı ise kendinizi ödüllendirmektir. Derslerinizi tamamladıktan sonra kendinize ödüller vererek motivasyonunuzu artırabilirsiniz. Bu ödüller kendinizi mutlu etmenize ve daha çok çalışmanıza yardımcı olacaktır. Son olarak ders çalışırken olumsuz düşüncelerden kaçının. Kendinize inanın ve başaracağınıza dair olumlu bir bakış açısı geliştirin. Eğer kendinize inanırsanız başarmanız için hiçbir engel yoktur. Ders çalışmak zor olabilir. Ancak doğru motivasyon ve disiplinle başarılı bir öğrenci olabilirsiniz. Hedeflerinizi belirleyin. Ders çalışma planı yapın. Kendinizi motive edin, ödüllendirin ve kendinize inanın. Bu şekilde kendinizi başarıya taşıyabilirsiniz.